Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Mining T R X ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu siteyle alakalı kanalımda yaklaşık dört beş video mevcut ve şu anda yeni bir videoyu çekiyorum. Yine bu videoda da yatırım yapacağız, ödeme alacağız ve diğer ki fonksiyonlarından zaten sistemin bahsedeceğim. Öncelikle siteye nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim sizlere dostlar. Sisteme üye olmak isterseniz sizlere açıklama kısmına vereceğim linkten veya yorumlarda sabit olarak vermiş olduğum linkten buraya girip e-posta şifre, çekim şifresi yazıp kaydol demeniz yeterli. Oturum aç direkt hemen ben kendi hesabıma giriş yapacağım. Girdikten sonra bizlere burada son duyuru kısmında kendi etkinliklerinden bahsetmişler. İşte V I P üç toplam yatırım iki yüz bin ile beş yüz bin tron arasındadır ve günlük getiri oranı yüzde on ikidir diyor. Etkinlik zamanı yirmi yedi Nisan'da beş Mayıs arası. Etkinlikten sonra orijinal V I P üç seviyesi beş Mayıs Singapur saatiyle yirmi dört sıfır sıfırda geri yüklenecek. Toplam yatırım üç yüz bin ile beş yüz bin tron arasında ise yine günlük getiri oranı yüzde on iki olarak gözüküyor. Şimdi bildirim kısmına geldiğimizde dediğim gibi bu şekilde burada bunları görebiliyoruz dostlar. Ayrıca günlük kazançlara bakmak istersek de buraya basıp günlük kazançlara bakabiliyoruz. Bakın burada gözüküyor. V I P birde on ile elli bin tron arasında yapacağınız yatırımlarda günlük yüzde altı kazanıyorsunuz. V I P ikide elli bin ile iki yüz bin arasında yapacağınız yatırımlarda yüzde sekiz, iki yüz bin ile beş yüz bin arasında yüzde on iki, beş yüz bin ile bir milyon arasında yüzde on beş ve bir milyondan fazla yatırımda ise günlük yüzde yirmilik bir kazancımız oluyor. Referans kazancına baktığımızda tüm V I P'lerde aynı şekilde yüzde on yedi, A kişisinden yüzde on, B kişisinden yüzde beş, C kişisinden yüzde iki ve totalde de yüzde on yedilik bir referans kazancımız olmuş oluyor dostlar. Şimdi dilerseniz nasıl yatırım yapılır hemen onu göstereyim. Ardından da günlük çekimimizi ve promosyon hesabımda biriken bakiyeyi çekeceğim. Para yatırma kısmına giriyorum. Buradaki adresi kopyalıyorum ve ardından Tronlink hesabıma gelip buraya bunu yapıştırıyorum ve ben daha önce bu Tron adresine bir yatırım yaptığım için şu anda benden Tronlink herhangi bir fee ücreti almayacak. Bakın görüyorsunuz, herhangi bir fee ücreti kesmiyor. Sign dedim, elli Tron yatırdım, elli Tron hesabımdan düştü. Herhangi bir fee ücreti kesilmedi. Ve ben şimdi hemen videoyu durduruyorum. Sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar şu anda yeniden karşınızdayım. Şarj tamamlandı kısmına basıyorum. Başarıyla gönderildi dedi ve şu anda bakın toplam bakiyemiz elli Tron arttı. Benim kısmına geldiğimde de yetmiş Tron yatırımımız vardı ve şu anda yüz yirmi Tron'a çıkmış oldu. Şimdi dilerseniz çekimlerimizi yapalım. Öncelikle promosyon hesabındaki bakiyeyi çekeceğim. Şu şekilde giriyorum. Buraya kendi güvenlik şifremi giriyorum. Şu anda onaylı butonuna bastım ve bakın burada bana doğrulama bildirimi dedi. Alana Jones dokuzla davet kodunuzu gönderin diyor. Hemen bağlantıyı aç diyeceğim. Buradan Telegram Desktop adlı uygulamayı aç diyeceğim. Ve ardından buraya gelip buradaki kodu yazacağım dostlar. üç yüz altmış dokuz sekiz yüz seksen sekiz, üç yüz altmış dokuz sekiz yüz seksen sekiz. Bunu yazdım ve şu anda doğrulama olacak. Ardından çekim yapmaya başlayabileceğiz dostlar. Bu kişiye yazdık. Bizi onayladıktan sonra direkt çekimimizi yapabileceğiz artık. Burayı kapatacağım.
Bana yeni bir mesaj gönderdiğinde direkt burada onayla dediğimde çekim gerçekleşmeye başlayacak. Ve bir sonraki çekimlerinde artık bana bunu sormayacak. Bu tamamen doğrulama için dostlar. Farklı bir şey yok. Ve bakın, your account has been successfully verified. You can now refresh and reapply for withdrawals dedi. Onayla dediğimizde bakın başarıyla gönderildi dedi. Şu anda çekimimiz gerçekleşti. Telegram'ımızı da kapatabiliriz. Hemen dilerseniz temel hesabımızdaki bakiyeyi de çekelim. Şu şekilde geleceğim, güvenlik şifremi gireceğim ve onayla dediğimde bunu da çekebileceğim. Şimdi dilerseniz hemen ben bir videoyu durdurayım. Sistemden ödemelerimizi aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım. Ne kadar sürede geldiğini falan da zaten gösteririm. Evet dostlar, şu anda saat on üç otuz ve dört dakika önce hesabımıza paralar yansımış. Bu da demek oluyor ki iki buçuk üç dakikada bizlere ödemeyi yapıyor sistem. Herhangi bir problem yok. Hala sistemden ödemelerimizi almaya devam ediyoruz. Şimdi dilerseniz tekrardan sizlere bir sistemi detaylıca anlatayım. Özetini geçeyim, ardından da videoyu bitireceğim. Buradaki bildirim kısmı var. Bildirim kısmından sistemle alakalı bilgileri buradan görebilir. Detaylıca görebilirsiniz dostlar dediğim gibi. Kulak işaretini basıp buradan sistemin yardım hattıyla iletişim sağlayabilirsiniz. Buradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Eğer İngilizce falansa Türkçe yapabilirsiniz. Para yatırma kısmındaki Tron adresini kopyalayıp bu Tron adresine yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Minimum bir Tron yatırılabiliyor. Dilerseniz buradan adres kopyala diyebilirsiniz. Dilerseniz Q R koduyla borsanıza taratıp direkt kopyalama işlemini yapabilirsiniz. Çekilme kısmına bastığımızda buradan çekimlerimizi yapabiliyoruz. Temel hesaptan günlük çekimler, promosyon hesabından ise referans komisyonlarımızı çekebiliyoruz. Paylaş kısmına bastığımızda burada kendi referans linkimiz mevcut. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Ayrıca tekil olarak da burada yine davet kodumuz mevcut. Takım kısmına bastığımızda burada takımımızda kaç kişi var vesaire onu takip edip görebiliyoruz. Uygulama kısmına bastığımızda ise sistemin direkt buradan Android uygulamasını indirebiliyoruz dostlar. Cüzdan hesapta temel hesapta ne kadar var onu görebiliyoruz. Promosyon hesap kısmında ise promosyon hesabımızda ne kadar var onu görüp takip edebiliyoruz. Burada birikmiş kar vesaire bunları görebiliyoruz. Ticaret kısmında da her yirmi dört saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin yüzde altısını bizlere veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Buradaki logoya bastığımızda da buradan dediğim gibi çekimlerimizi vesaire görüp takip edebiliyoruz. Referans kazançlarımızı da yine buradan ayrıca görebiliyoruz. Hangi V I P'te ne kadarlık bir günlük kazancımız var buradan görebiliyoruz. Paylaş kısmı yine burada da mevcut. Benim kısmında referans ve temel hesabımızdaki bakiyenin toplamı burada gözüküyor. Yatırım ve çekimleri yine buradan da yapabiliyoruz. Depozito miktarımız burada yer alıyor. Toplam ne kadar yatırmış sisteme burada gözüküyor. App hizmetlerine yine takımımız var. Finans kayıtları kısmından yatırım ve çekimlerimizi anlık olarak görüp takip edebiliyoruz. Temele geçiş kısmından kendi referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Paylaş kısmında yine referans linkimiz var. Bildirim kısmında yine bildirimlerimiz mevcut. Giriş şifresini değiştir dersek buradan giriş şifremizi değiştirebiliyoruz. Güvenlik parolasını değiştir dersek ise güvenlik parolamızı değiştirebiliyoruz dostlar. Sistem bu şekilde. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmında sizlere vereceğim linkten veya yorumlarda sabit olarak vermiş olduğum linkten Sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybı emin olma sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız yatırımınızı yapın. Ve ayrıca bu tür sistemler çok büyük risk içeriyor. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Peace out.